Evet arkadaşlar, Ören'e geldik. Ören'e yangına yardım etmeye geldik nasip olursa. Yine hala yangın devam ediyor. Arkadaşlar Ören termik santraline geldik. Termik santralindeki görüntü, son görüntü bu. İçeride kepçeler falan çalışıyorlar. Şöyle çekelim. Son durum şu anda bu termik santralindeki. İtfaiye araçları falan bekliyor yolun kenarında yine her ihtimale karşı. Yangın kokusundan nefes almakta zorlanıyoruz burada. Şöyle termik santral burada. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor. İleri tarafta yangın yine devam ediyor. Videomuza yine devam edeceğiz ileride arkadaşlar. Tomalar yine burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kim diyormuş itfaiye yok, toma yok, devlet yok diye. Devlet burada işte. Bütün imkanlarına devlet burada.
Doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar, şu anda termik santralin oradayız. Yanmış halde bayağı. Şurası termik santral. Yarısı yanmış neredeyse ama hala çalışmaya devam ediliyor. Ki elektrik üretmesi lazım tabii ki buranın da. Şöyle gördüğümüz gibi termik santralin bacası. Buralar genelde yanmış. Çoğu yanmış yer yani arkadaşlar. Azalmış ama.
Fotoğrafta gözüküyor da. Niye böyle gözüküyor? Çok kötü gözüküyor ya. Sen de nasıl çıkıyor?
Santralin üstü değil mi bura?
Sen de daha iyi. Ben de berbat.
Çamlıca köyünden görüntü. Termik santralin üst tarafı burası. Yangın bu tarafa doğru ilerliyor. Azaldı ama gece inşallah çoğalmaz. Evet arkadaşlar, yangın dibine kadar geldik. Buradan ilerisine müsaade edilmiyor.
Çıkıyor bunu.
Ya Eskişehir'de haklı.
Bu yolun sonu oraya var mı? Duman var mı?
Burası da Çamlıca köyü. Buralar hep orman arkadaşlar. Allah muhafaza buraya bir sıçrasa da Akyaka'ya kadar gider bunun ucu. Orada çalışmalar devam ediyor.
Burası karşı.
Gördüğümüz gibi şurada bak. Jandarmanın şeyi yanıyor, ışıkları.
Yani gelmemesi için yolu temizliyorlar.
Ağaç budama kesme çalışmaları devam ediyor. Yangının ilerlememesi için arkadaşlar orada. Ağaçları kesme yapıyorlar ki ilerlemesin diye. Evet arkadaşlar, gecenin bir yarısı geldik bu videoyu çekmek için. Beğenilerinizi bekliyoruz. Dualarınızı da bekliyoruz bu arada.
Buraya indirmezler ki.
Aa bak gidenler var.
Hayatım, oraya gidenlerin hepsi şey izinli.
Hayır inelim demiyorum. Oradan bile gözüküyor yani şu jandarmaya varmadan.
Orman gözetleme kulesi şu yukarıda.
Hangi jandarma var orada?
Şeyin oraya
Buradan oraya gitmemiz 45 dakika falan sürer.
Oradan devamlı gözetleniyor.
O zaman buraya gelir zaten. <laughs>
Termik santralinin 800 metre ilerisi burası arkadaşlar.
Tamam şuradan çekeyim.
İnşallah bir önce bu yangın biter. Ciğerlerimiz yanıyor. Rüzgar terse döndü şimdi.
Aa,
Rüzgar var biraz şimdi. İnşallah bu rüzgar da biraz şey yapar da keser yangını.
aa, şu arkada ne oldu?
Bu yangın şeyden, mazottan komple gelen yani.
Şu kadar var.
Burası boşaltılan köyler arkadaşlar.
Jandarmanın gibi.
<clears throat>
Bak.
Burada boşalmış hali. Yangının olduğu yer.
Evet.
Şurası.
Tomanın işini görüyor musun?
Evet.
Arkasında bir tane de var.
Hı hı.
Arkasında bir tane de var.
Evet.
Arkasında bir tane de var.
Evet.
Belli belirsiz. O yol.
İşte ben oraya gidiyorum diyorum.
Onun zamlar da. Tomanın bir tanesini gizli roka çekti.
Bura Çamlıca mıydı bura köyün adı?
Evet baba, Çamlıca.
Evet, Çamlıca'ya yaklaştı arkadaşlar yangın.
Ya da traktörle.
Müdahale yapılıyor ama inşallah rüzgar ters esmez. Bir poyraz eserse bu tarafa şey yapar.
Bak tek gidemezsin ben de.
Şu köyler boşaltıldı arkadaşlar. Şuradaki gördüğümüz ışıkların olduğu yer boşaltıldı.
Oldu. Yıldızlar.
Tabii ki bu köy de boşaltıldı. Şu anda sadece vatandaşlar bekliyor, bekçilik yapıyorlar.
Burada hiç yıldız yok fark ettin mi?
Gece ne olur ne olmaz diye. Şurası hep boşaltıldı.
Şey tarafına çarptı.
O tarafta ne var?
Bu ateşin ön tarafı, diğer tarafı
Şurada aşağıda bir köy var.
Hmm.
santral, termik santral.
Şurada aşağıda bir köy var.
Allah muhafaza. Her tarafı yanıyor arkadaşlar.
Ondan sonra ilerisi
Allah muhafaza. Yangından son durum böyle.
yangından kaçmış yani.
Milas, Ören. Durum bu.
Domuz.
Yok be. Kenar alana kaldı bu.
Bak gidiyor. Bak köpek gidiyor.